You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. You know I never meant to let
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Rapunzel adlı kitabı okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. Haydi hikayemize geçelim. Bir zamanlar ülkenin birinde bir karı koca yaşıyormuş. Bu çiftin çocukları yokmuş ama çocuk sahibi olmayı çok istiyorlarmış. Çok geçmeden istedikleri olmuş ve bir kız bebekleri olmuş. Kadın bir gün canım çan çiçeği istiyor dedi. Adam hemen aramaya başladı. Sonunda bir evin bahçesinde buldu. Adam çiçeklerden topladı fakat ev sahibi bir cadıydı. Adamı görmüş ve çok kızmıştı. Adam durumu cadıya anlattı. Cadı, bebeği bana vereceksin yoksa ikinizi de öldürürüm, dedi. Adam ve karısı çaresiz razı oldu. Cadı geldi ve bebeği zorla aldı. Cadı bebeğe Rapunzel adını verdi. Rapunzel büyüdü. Çok güzel bir kız oldu. Cadı onu bir kuleye hapsetti. Kulenin kapısı ve merdiveni yoktu. Rapunzel'in saçı çok uzamıştı. Cadı kuleye çıkarken onun saçını kullanıyordu. Bir gün Rapunzel şarkı söylüyordu. Oradan geçen bir prens sesini duydu. Uzaktan onu gördü ve aşık oldu. Bir gün cadıyı kuleye tırmanırken gördü. Ertesi gün prens de aynı şeyi yaptı. Rapunzel'le tanıştılar. Birbirlerini sevdiler. Fakat cadı bunu öğrendi. Rapunzel'in saçını kesti ve onu çöle gönderdi. Sonra prens tekrar geldi. Rapunzel yoktu. Kuleyi tırmanmaya çalışırken cadı onu itti. Prens aşağıya düştü. Gözüne diken battığı için kör oldu. Çöllerde Rapunzel'i aramaya gitti. Rapunzel iki yetim çocuğa bakıyordu. Prensi gördü. Koşup ona sarıldı. Rapunzel'in gözleri prensin gözlerini ıslattı. Birden prensin gözleri açıldı. Prens Rapunzel'i de alıp saraya döndüler. Evlenip mutlu bir şekilde yaşadılar. Kaplumbağa ile tavşan. Ormanda şımarık mı şımarık bir tavşan vardı. En hızlı benim, kimse beni koşuda geçemez, diyerek herkesi hor görüyordu.
Geyik, "Sürekli şımarıyorsun," dedi. Tavşan gururla, "Öyleyse çıkın karşıma," diye konuştu. Hayvanlar onunla yarışa hazır değildiler. Bu sırada kaplumbağa yavaş yavaş geldi. Kaplumbağa, "Meydan okuduğunu duydum," dedi. Tavşan yine meydan okudu. Kaplumbağa yarışmayı teklif etti. Tavşan onunla alay etti. Sonunda yarışmaya karar verdiler. Yarış alanı hazırlandı. Ormandaki bütün hayvanlar geldiler. Kaplumbağayı destekliyorlardı. Tavşan kazanacağına emindi. Maymun bayrağı salladı ve yarış başladı. Tavşan çok hızlıydı. Kaplumbağa ihtiyar gibi koşuyordu. Tavşanın kazanacağı kesin görünüyordu. Tavşan yolu yarılamıştı bile. Geriye baktı. Kaplumbağa, "Akşama anca gelir. Şurada keyif yapayım," dedi. Tavşan ağacın altına uzandı. Bacak bacak üstüne attı. Tavşan dinlenirken uyuyakaldı. Kaplumbağa azimliydi. Bütün gücüyle yürümeye devam etti. Tavşanın uyuduğu yere kadar geldi. Durmadı, yürümeye devam etti. Kaplumbağa bitiş çizgisine ulaşmak üzereydi. O esnada tavşan uyandı. Kaplumbağayı gördü. Yetişmek için bütün gücüyle koştu. Ama çizgiyi kaplumbağa geçti. Hayvanlar onu kutladı. Tavşan yaptığı hatayı anlamış. Bir daha kimseye yarışmaktan söz etmemiş. Kimseyi küçük görmemeyi öğrenmiş. Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.